Evet arkadaşlar, geçen yine gündeme geldi bu karettalar biliyorsunuz deniz kaplumbağaları. Yumurtlama bölgeleri bizim Akdeniz sahili arkadaşlar. Yani burada yumurtluyorlar hayvanlar. Yani bunların doğasından gelen bir şey. Bizim sahillerimiz onların yumurtlaması için elverişli olduğu için bunlar Akdeniz'i geziyorlar ama sonuçta buraya gelip yumurtluyorlar. Bunlar yumurtlayınca tabii ki bizim turizmciler sıkıntı çekiyor. Birkaç yıl önce işte Karataş sahiline gittik. Orada Karetta Vakfı Başkanı ile beraber, yetkililerle beraber sahili geziyoruz. Oradan birkaç kişi ihbarda bulundu. İşte efendim dediler bu çay bahçesinin sahibi karettaları öldürmüş, yumurtaları bozmuş gibi falan. Şimdi adamlar diyor ki ya karetta buraya yumurta yapıyor. Biz çay bahçesini açamıyoruz. Sahili kapatmak zorunda kalıyoruz. Yani bu karettalarla bizim işimiz ne? Gibi. Ha, karettalar da yumurtlasın. Tabii ki onların da yaşamaya hakkı var. Eko dengenin bozulmaması lazım. Fakat şimdi biz Karetta Vakfı Başkanı'yla konuştuğumuzda şaşırdık efendim. Karetta Vakfı Başkanı arkadaşımız dedi ki bu karettalar dedi, Avrupalılar çok önem veriyor bunların yaşaması için. Neden? Bunların üremesi için. Neden? Çünkü dediler bu karetta Avrupa mutfağının önemli yemeklerinden biri. Bundan yemek yapıyorlarmış. Şimdi bunlar da yumurtlama yeri bizim burası. Bunlar burada üremezse, çoğalmazsa onlar yemeklerinden olacak. Biz sahili kapatıyoruz turizme. Karettalar yumurtlasın diye. Bu adamlar aç kalmasın diye. Yani karettanın çorbası çok güzel oluyormuş. Konu bu mu arkadaşlar? Şimdi onlar karetta çorbası içecekler diye biz turizmi engelliyoruz, sahillerimizi kapatıyoruz. Belki bunlara başka bir çözüm bulunabilir. Yani karettalar başka türlü yumurtlayabilir veya başka bir yerde de üreyebilirler. Çünkü bu hayvan yumurtlayacaksa yumurtayı bir yere bırakacak mutlaka.